Abdulkadir Geylani Hazretleri Fütuhu'l Gayb, Alemlerin Kapısı. yirmi. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şüphe ettiklerinden şüphe etmediklerine dön kavli şerifine dair. Allah'ın kendisinden razı olduğu kişi şöyle buyurdu. Seni şüpheye düşüren şeyle sen de şüphe uyandırmayan şey bir araya gelirse, seni şüpheye düşüreni terk et. Kendisine herhangi bir şek ve şüphenin bulaşmadığı azimete tutun ve şüphe ettiğin şeyden uzaklaş. Kalbindeki sızı ve huzursuzluktan arınmamış olan bulanıklıktan sıyrılsan bile bekle ve o husustaki emre bak. Onu işlemekle emrolunduysan yerine getir. Ondan vazgeçmek ve geri durmaksa emrolunduğun vazgeç. Bu senin nazarında hiç olmamış gibi olsun. Rabbine kapılan, onun katından rızık iste. Sabır, muvafakat, rıza ya da fena konusunda zaafa düşersen, kuşkusuz Azze ve Celle kendisine söylenmesine ihtiyaç duymaz, senden ve senin dışındakilerden gafil değildir. O, kafirleri, münafıkları ve dahi kendisine arka dönenleri doyuran Allah, seni nasıl unutur? Ey gün ve gece boyunca onun emriyle kaim, taatiyle makbul ve muvahhid mümin! Bir başka mana, halkın elinde olanı terk et. Onu isteme ve kalben ona bağlanma. Havf ve recan halka karşı olmasın. Allah Azze ve Celle'nin lütfundan al. İşte o, şüphe duymayacağın şeydir. Senin için bir tek istek merciği, bir tek bahş makamı olsun. Havf ve recana yegane mihrak, biricik mevcut ve biricik himmet kalsın. İşte o, senin aziz ve celil olan Rabbindir ki, meliklerin alınları ile halkın kalpleri ki cesetleri o kalplerden emir alır ve malları onun elindedir. Halkın elindekini sana vermeye yeltenmesi de, elindekinden seni men etmesi de ancak onun emri ve tahrikiyledir. Nitekim Allah Azze ve Celle şöyle buyurmuştur. Lütfundan size bahşetmesini Allah'tan dileyin. Nisa Suresi otuz iki.
Kuşkusuz Allah'ı bırakıp taptığınız o şeyler size rızkınızı verebilme gücüne sahip değillerdir. O halde bütün rızkınızı Allah katında arayın. Yalnız O'na kulluk edin ve O'na hamd edin. Çünkü sonunda yine O'na döndürüleceksiniz. Bakara Suresi yüz yetmiş altı. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Gafir altmış. Bizzat Allah bütün rızıkları verendir. Her türlü kudretin sahibidir. Baki olandır. Zariyat Suresi elli sekiz. Allah dilediğine hesapsız rızık bağışlar. Ali İmran otuz yedi.